Varis birçok kişinin ortak derdi. Bacaklarda da dayanılması güç ağrılara yol açabiliyor. Bu zorlu hastalık şimdiye kadar gözle görülür hale gelene kadar teşhis edilmesi çok zordu. Transilüminasyon yani kırmızı ışık yöntemiyle daha erken teşhis edilebiliyor artık.
Cildin alttaki damarları net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz.
Cilt altına gizlenen varisler sadece birkaç dakika içinde bulunabiliyor. Varis hastalığı çok eski ama teşhisi yeni. Damar görüntüleme cihazıyla dakikalar içinde varisler ortaya çıkıyor.
Transillüminasyon yani damara ışık vererek cilt altındaki görünmeyen damarları düzgün bir şekilde göstermemize yarayan bir alet.
Varis bacak toplar damarının genişlemesi, uzaması ve büklümlü hale gelmesiyle oluşur. Tedavi şart çünkü yol açtığı ağrı dayanılmaz boyutlara ulaşabiliyor. Transilüminasyon yöntemi ise varis tedavisinde büyük kolaylık sağlıyor. Işık yardımıyla deriyi saydamlaştırıyor. Varisin yerini tespit ediyor. Uygulanacak tedavi de buna göre belirleniyor.
Bu alet sayesinde skleroterapi yani köpük tedavisi yapacağımız damarları rahat bir şekilde gözlemleyip e, iğneyle bunların içine sıkıntısız bir şekilde girmemizi sağlıyor bu alet.
Teşhis çok çabuk konuluyor bu tedavi yöntemiyle. Ee, öğlen arasında işime ara verip gelip tedavimi yapıp tekrardan işin başına döneceğim.
Kısa sürede sonuçlanması hem ekonomik hem sosyal açıdan önemli. Hastalar günlerini bir tedavi için hastanede geçirmek istemiyorlar. Günlük yaşantısına dönebiliyor.
Bu yöntem kan aldırırken damarı zor bulunanların da imdadına yetişiyor.
Elle e, ya da göz yoluyla fark edemediğini bu ışık yardımıyla fark ediyor. Ve kendi sonra da kendi el muayenesini yapıyor. Orada da damarı hissediyor. Arkasından uygun açıyla girerek kan örneğini rahatlıkla alabiliyor.